iki bin yirmi iki senesini iyisiyle kötüsüyle arkamızda bıraktık. Ben bu senede altmış beş tane anime izlemişim. Şimdi sizinle beraber onları bir sıraya sokacağız. Hadi başlayalım. Shield Hero'nun ikinci sezonuyla girişimizi yapıyoruz. Shield Hero'yu normalde mangasında seviyordum. Ancak ilk sezonun belli bir yerinden sonra ve ikinci sezonun neredeyse tamamında olan sıkıntılar yüzünden gözümden bayağı bir düştü animesi. Mangası hala sevdiğim bir manga olarak kalabilir. Benim için bir tık vasat yapılmış bir adaptasyon. Yuru Camp Movie. Evet, Yuru Camp sevme sebeplerimden biri belki kampı sevmem de olabilir. Aynı zamanda Yuru Camp'ın böyle bilgilendirici içeriği ve tabii ki de şirin kızları olması da ayrıyetten bir artı. Güzel, böyle kafanızı sakin bir şekilde izleyebileceğiniz bir şey istiyorsanız Yuru Camp bayağı güzel bir seçenek. Benim ekstra oyum olmadan kendisini muhtemelen A'ya falan koyardım. Ancak benim notumu da katarsak kendisini S'e doğru atıyorum efendim. Arifureta ikinci sezonu. İlk sezonda gayet kalitesizdi. Gerek C G I'ler olsun, gerek diğer hikaye akışına yönelik konular olsun. İkinci sezonunu da aynı şekilde kalitesiz buldum. Yani hiç bakmayın ve direkt mangaya koşun diyebilirim abi. O yüzden direkt en dibe atıyorum kendisini. Made in Abyss ikinci sezon. Made in Abyss hali hazırda çok sevdiğim bir seri zaten. Kendisinin gerek gizemleri olsun, gerek hikaye işlenişi olsun, gerek karakterlerin işlenişi ve çevre tasarımları olsun gerçekten hoşuma gidiyor. Ha bir de müzikleri de çok iyi tabii, <laughs> onu da atlamamak gerekiyor. Made in Abyss herkesin izlemesini gerektiğini düşündüğüm bir seri oluyor ve kendisini S R T'ye atıyorum abi tak diye. Date A Live dördüncü sezon. Date A Live dördüncü sezon hakkında çok fazla konuşmama gerek olmadığını düşünüyorum. Genel olarak çizimler olsun, animasyonlar olsun kaliteli yapıldığını düşünsem de hala Light Novel'dan eksik yanları kaldığı için kendisini çok da yükseğe koymak istemiyorum ama kesinlikle izlenilebilir bir seviyede gayet güzel. A'ya atıyoruz abi tak diye. Bleach Thousand Year Blood War Arc. Bleach üzerine yaptığım videolar ve yapacağım videolardan tahmin edersiniz ki Bleach'i harbiden seviyorum. Bu sevgim, bu adaptasyonun tam anlamıyla mükemmele yakın olması, hatta seriye eklenen yeni müzikler, yeni sahneler ve çıkarılan şeylerle beraber bu sevgimin daha fazla katlanmasını sağladı. Bu yüzden animasyon ekibi olsun, Kubo olsun, yapan herkese, emeğe geçen herkese teşekkür ediyor ve Bleach'in izlenmesi gereken bir seri olduğunu düşünerekten S artıya atıyorum. Cyberpunk Edgerunners. Edgerunners benim için beklenmedik bir sürprizdi çünkü oyunun filmi ya da filmin oyunu yapıldığı zaman onu bir şekilde bok etmeyi gerçekten başarıyorlardı. Ama bu sefer farklıydı çünkü yapımcı firma benim favori animemi yapan, yani Tengen Toppa'yı yapan Trigger Studio'nundu. Trigger, <laughs> Trigger Studio'yu görünce umutlarım yeşerdi ve dedim ki yani abi Trigger yapıyorsa bir şans vermek lazım, hani başarılı olabilir. Girdim baktım, hikaye gayet güzeldi. Animasyonlar, yani özellikle aksiyon sahnelerindeki animasyonlar gayet güzel gözüküyordu. Trigger'dan beklediğim gibi. Onun haricinde hikaye biraz daha yavaş ilerleyebilirdi, işlenebilirdi. Bunlar zaten Cyberpunk hakkında yaptığım inceleme videosunda var. Ona bir bakınabilirsiniz. Kısaca bahsetmem gerekirse kendisi duygusal bir roller coaster, her türlü duyguyu yaşatıyor. Animasyon kalitesi gayet güzel.
Hikayesi de fena değil diyerekten kendisini izlenmesi gerektiğini düşündüğüm için ve çok beğendiğim için S artı atıyorum. Rent a Girlfriend. Evet abi, normalde sevmediğim serileri tak diye geçmek istiyorum ama bunun için özel bir tarife uygulayacağım. Çünkü hayatımda gördüğüm en yıkık <laughs> animelerden biri olabilir kendisi. Kesinlikle herhangi bir ansiklopedideki çöp tanımının karşılığı olan bu animeyi izlemek tek başıma mümkün olmadığından iki arkadaşımı yanıma alıp öyle izledim hani. Ona rağmen işkence gibi geçtiğini söylemek istiyorum. Gerçekten çok kötü bir deneyim abi. Her sahnede böyle elime alıp abi neden? Hani elime alıp alnıma vurup neden? Bunu kaç kere yaptığımı hesaplayamadım bile. Ha diyorsanız ki ben yıkık ve salak bir anime karakterini her iki dakikada bir kendini utandırmasını ve tabiri caizse parayla rezil olmasını izlerim diyorsanız olay değişir tabi. Ha ya da ne mallar var diyerek kendinizi ne yapabilirsiniz, o da bir seçenek. Avutma kısmı olmasa normalde D ama taşak geçmelik güzel bir materyal olduğu için yani aslında C artıya koyulabilir ve yani evet gerçekten neden? Kaguya-sama'nın ikinci sezonu. Gene beklediğime değdi dediğim bir sezondu kendisi. Şahsi romcom favorilerin arasında olmakla beraber bu sezonla beraber hikayenin gidişatı konusunda ve nihayetinde bitişi konusunda belli bir sonuca doğru gittiğimizi görmemiz güzel bir şeydi. Komedisi bir tık daha az ve romantizmi bir tık daha öne çıkan bir sezondu. Kesin izlenir denir mi? Yani o biraz kişisel tercih. O yüzden kendisini A'ya koydum. Chainsaw Man. Evet, yani iki bin yirmi ikinin muhtemelen en çok beklenen ve en çok favorilenen serilerinden birisi kendisi. Ama benim için olaylar biraz farklı. Ne yanlış gitti bilmiyorum ama Chainsaw Manga'da gayet güzel görsellere sahipken animede sadece normal sahnelerde harika görsellere sahipken kalan kısımda yani yaklaşık bir yüzde sekseninde olan C G I'ların yirmi F P S olması beni gerçekten çok fazla irite etti. Ee, evet. Paranın nereye gittiğini anladım sanırım. İşin şakası bir yana hala manganın daha iyi olduğunu düşünmem ve çizim demiyorum bakın. Animasyon kalitesini beğenmemem aşırı Makima fanlarının bende bıraktığı mental damage, yani kendisini biraz düşük derecelendirmem için bir sebep açıkçası. Çok da düşük değil aslında, bayağı yükseğe koydum, bakmayın yani. Shikimori-san jenerik waifu animesi ve çok da özel bir şeye sahip değil. Ancak boşluktaysanız ya da güzel kızlar için anime izliyorsanız gideri var diyebileceğim bir seri. Kendisi ancak bu tier'de falan olabilir <laughs> maalesef. Shougi Manyağı Çift. Evet, erkeğin senpaisine hızlı adımlarla yürüdüğü ama senpai'nin çok çekingen davrandığı serileri bildiniz mi? Eh, tam ondan işte abi. Gene çerezlik bir seviyede yani. Bu Shikimori-san'dan biraz daha iyi gibi diyebilirim. O yüzden B yapıyorum. Lost Frontline ya da Girls Frontline de diyebiliriz çünkü kendisi Girls Frontline adlı gacha oyununun anime hali. Hikayeyi anlatmak için çıkmış. Seslendirmenlerini iyi seçmiş, müzikleri fena değil, çizimleri de eh işte diyebileceğimiz seviyede olan bu animenin sıkıntısı hikaye bakımından çok fazla tekrara düşmesi ve karakterlerin biraz irite edici olması.
Ha bir de ekstradan söyleyebileceğim şey, oyun oynamıyorsanız belki çok fazla ilginizi seçmeyebilir. O da biraz hata gibi bir şey benim için ama gene izlenebilitesi var. Kötü bir adaptasyon olduğunu bir tık söyleyebiliriz belki. O yüzden B'ye atıyorum. Tensai Ouji. Tam ismi aşağıya yazacağım. Zeki ama ülke yönetmek istemeyen bir prensimiz. Yanında da güzel danışman bir kızımız var. Bunlar beraber savaşları hallediyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Prensimiz zaten sıkılıyor. Diyor ki abi ben bu ülkeyi belli bir yere getireyim. Sonra kaçayım, ben artık yönetmeyeyim bu ülkeyi. Ben çünkü sıkılıyorum, ben böyle bir şey yapmak istemiyorum diyor. Seri bundan ibaret, gayet çerezlik, fena olmayan bir şey olduğunu düşündüğüm için kendisini B'ye atıyorum. Sage with Weakest Quest. Abi ben bu animenin mangasını okumuştum. Yani fazlasıyla sığ bir güç fantezisi ve çerez demeye bile dilim varmıyor açıkçası. O yüzden vasat diyerekten kendisini C artıya, hatta C'ye bile atabilirim. Hatta C'ye atalım. Kendisine kısaca Slime Sage diyeceğim. Kendisi çöp isekai'ler arasında başka bir çöp abi. Slime'lar tutuyor diye slime'ları koymuşlar. Hepsini çok O P yapmışlar. Bir tane reenkarne olan adam getirmişler. Hikaye desen yok. Müzikleri desen müziklerini de sevmedim. Yani vasat C'ye atarım o yüzden. Shokei Shoujo kendisi değişik bir isekai denemesi. Karakterler ve hikaye biraz ilgi çekici sayılır. Görsel kalitesi ortalamanın üstünde. Bitişi çok fazla soru işareti bırakıyor. Ama izlenilebilir ve değişik bir isekai olduğunu düşündüğüm için kendisini B'ye koyacağım. Danmachi. Abi çok fazla konuşacak bir şey yok. Klasik Danmachi. Hala aynı performansla devam ediyor. İzlenebilitesi var ancak baştan izlemenizi tavsiye etmiyorum. Önceki sezonları izlediyseniz çerez olarak devam edilebilir diye düşünerekten kendisini B'ye atıyorum. Summertime Render başta bakmadığım, sonrasında Re:Zero ve Steins Gate'e benzettiğini gördüğümde acaba bu konsepti nasıl işledi diyerek girdiğim bir animeydi. Ve açıkçası söylemek gerekirse memnun kaldım. Çünkü yirmi beş bölümü vardı ve bu yirmi beş bölümü olabildiğince aktif bir şekilde kullanıp bütün karakterleri tanıtıp gayet güzel bir hikaye ortaya koymuştu. iki bin yirmi ikide duyguları bana en iyi şekilde geçiren animelerden biriydi kendisi. Aklımda kalmayı başardı ve izlenmesi gerektiğini de düşünüyorum. Güzel bir konsepte ve fena olmayan bir hikaye sahip, karakterlerini de seviyorum. Bocchi the Rock. Bocchi sadece beni değil birçok anime severi şaşırtan, ilginç bir şekilde cezbeden bir anime. Ve hayır, şirin kızlar ve müzik yüzünden değil. Bocchi harbiden iletişim kurmakta çok iyi olmayan Bocchi'nin iç dünyasını abartılı bir mizahla beraber izleyiciye gayet güzel şekilde aktarıyor ve bu şekilde güldürmeyi de çok iyi sağlıyor. Hatta böyle bir seviye ki muhtemelen bu sene en çok eğlendiğim şeylerden biri Bocchi'yi izlemek olabilir. Bu eğlenceye ek olarak güzel müzikler ve karakter gelişimlerini de görünce gerçekten atlanmaması gereken bir anime oluveriyor bizim için. Ha üstüne üstlük adapte etme konusunda stüdyo Bleach'ten bile büyük bir iş çıkarmış. Çünkü animeyi neredeyse baştan yapmışlar. Çünkü on iki sayfalık bir mangadan adaptası ediliyor ve hani gerçekten hiçbir şey yok neredeyse. Adamlar sıfırdan anime yapmış, helal olsun diyorum.
Ve çok zevk aldım. O yüzden direkt S R T'ye atıyorum zaten. Kage no Jitsuryokusha gene kendisi mangasını okuduğum isekai'lerden biri. Kendisini diğer isekai'lerden ayıran şey ise bence fazlaca kendisini alaya alıyor olması diye düşünüyorum. Güldürüyor, ediyor, fena olmayan waifuları var. Çok özel bir hikayesi yok ama yani idare eder diyerekten B'ye atıyorum. Shijou Saiko Daimao. Abi bu bir yerden çok fazla tanıdık geliyor konsepti olarak. Buldum, tamam. Ekranda bir yerde koyacağım zaten onu. Yani gene katlanılabilir olduğunu düşünüyorum. Bisco hakkında fazla konuşmayacağım. Her yerinden saçmalık fışkıran deli dolu aksiyonlu bir şey istiyorsanız gideri var abi. Hani izlenir gerçekten. Hataraku Maou-sama'nın ikinci sezonu. Yıllar sonra gelen başka bir seri daha kendisi. Yani ilk sezon kadar beni çok içine alamadı ama kesinlikle eğlenceliydi diyebilirim abi. O yüzden B'ye atıyorum. Evet abi, Attack on Titan. İkinci linci yiyeceğim galiba buradan Chainsaw Man'den sonra. Neyse abi, benim bu konu hakkındaki en bariz sıkıntım C G I'ler gene. Çünkü aynı firma yapıyor Chainsaw Man'le zaten. Gene aynı hatayı yaptılar. Normalde bu kadar kötü değiller. Onun haricinde genel anlamda finali bilmenin verdiği bir burukluk da var. O açıdan da çok animeye ısınamıyorum. Manga hala gayet güzel bir manga ama yani. My Dress Up Darling. Mangasını okuduğum ve eninde sonunda geleceğinden emin olduğum bir animeydi. Mari'nin siplenmesini tahmin ediyordum zaten. İzlerken zevk aldım ama nasıl desem yani, herkes izler mi izlemez mi ondan emin değilim. Ben keyif aldım ama yani o yüzden A'ya atıyorum. Gaikotsu Kishi-sama. Başka bir isekai hikayesi ve başka bir iskelet abi. Tanıdık geldi mi size? Yani izlerken eğlendiğim, ilk defa çok kötü C G I'lara sahip olmayan bir isekai'ydi. Bunun yanında hikayede azıcık da olsa gizem unsurları var ama çok da özel bir hikayesi yok. Yemeklerime güzel eşlik etmesi ve beyaz saçlı elflere karşı bir zaafım olmasından kaynaklı güzel bir çerez olduğunu düşünüyorum. Koi wa Sekai Seifuku no Ato. Yani çerezlik de değil, vasat da değil, türüzün alıcısına bağlı olarak diyorum. Biraz arafta kalmış bir seri benim için. Güldürdü mü güldürdü. Değişik bir deneme. Yani biraz değişik bir deneme ama konsept her zamanki gibi romcom. Yani Remake'i beğenmedim. Hiç gerek yok. Overlord dördüncü sezon. Her zamanki gibi harika müzikler, ortalama üstü animasyon ve çizimlere sahipti. Konu genel olarak politik kısma odaklanıyordu ki çoğu kişi bunu sevmedi. Ben bu konuyu seviyorum abi. Bu sezon benim için güzel geçti o yüzden. Aksiyon açısından zayıf gibiydi ama sonlara doğru da açıkçası tatmin ediyordu. Biraz daha zorlasa bence S R T'ye atardım ama izlenilebilirdi benim için. Overlord seviyorsanız gayet güzeldi bence. Vanitas no Carte ikinci sezon. Bulabileceğiniz nadir güzel vampirli animelerden. İlk sezona göre kesinlikle daha çok hoşuma gitti diyebilirim. Gideri var abi. Isekai Ojisan. Abi uzun süredir bu kadar güldüğümü hatırladığım bir anime olmamıştı. Bocchi'yi saymıyorum tabii, o ayrı bir konu. Isekai'ye gidip on yedi sene sonra dönen bir amcamız var. Bu amca yeğeninin evine geliyor. Ondan sonra zaten onun anılarını falan izliyoruz. Komiklikler yaşanıyor. Sega şakaları makaları derken böyle nostaljik bir komedi de oluşuyor.
Yani gayet hoştu. Uzun süre araya girmesi hariç herhangi bir eksisi yok benim için. Müziklerini de sevdim. Görselleri de hoştu. Vallahi eğlendirdi. Isekai Yakkyoku yani fena bir seri değildi. Sakindi, değişikti. Ama çok da izlenilebilitesi yoktu benim için. Fazla sakindi yani çünkü. Aharen-san. Aharen de gene güzel bir çerezlik olarak gördüğüm enteresan bir komediydi. Değişik bir şey denemeye çalışmışlar. Ya aslında çok değişik değil ama anladınız muhabbeti. Diğerlerine göre biraz daha değişik denebilir. Blue Lock. Uzun süredir bir spor animesi beni bu kadar gaza getirip tüm mangasını bir günde güncele kadar okutmamıştı. İçindeki absürt doğruluk payı olan felsefesi de enteresan bir hava katıyor animeye, öyle diyebilirim. Çizimleri de seyir zevkini ayrı bir güzel kılıyor. Uzun süredir beklediğim spor animesi buymuş abi demek ki. Blue Lock kesinlikle izlenmesi gereken bir spor animesi bence. Fumetsu no Anata'nın ikinci sezonu. Yani ilk sezonu daha başarılı buluyorum çünkü daha duygusal ve daha sıfırdan bir gelişim hikayesiydi. Kendi içinde gerçekten çok özel bir seri olduğunu düşünüyorum Fumetsu'nun ama ikinci sezonu birazcık daha eh diyebileceğim bir kıvamdaydı. O yüzden A'ya atıyorum. Yakuza Çocuk Bakıyor. Beelzebub havası verdi bana. Fena değil, şirin bir seri ama çok da tercih edeceğim bir seri değil açıkçası. Mairimashita Irimaku'nun üçüncü sezonu hala bitmemiş olsa da mangada olacakları bilmemden ve şu ana kadar çıkardıkları güzel işlerden dolayı gayet hoş gittiğini söyleyebileceğim bir seri. İzlemediyseniz bir bakın diyorum. Hani komedisi fena değil, aksiyonu yerinde sayılır, ana karakteri belki biraz sevmeyebilirsiniz ama geç açılıyor diyebilirim yani. Sonra gelip abi bu ana karakter niye bu kadar kötü, niye öyle, niye böyle, niye şöyle demeyin. Ha bir de ekstradan opening ve endinglerini çok sevdiğim bir seri. Tensei Shitara Ken Deshita. Abi bu muhabbetin tabiri caizse boku çıktı. Spoiler vereceğim. En azından diğer bu konseptte olan animelerde karakterin bir kendisi var yani. Ama burada sadece kılıç olarak kalıyor ve öğrendiğin spoilerlara göre ise sürekli kılıç olarak kalacak. Bu da benim çok hoşuma gitmeyen bir şey. Karakter bir gerçekten kişilikse insan formuna bir şekilde bürünmeli diye düşünüyorum. Bir eşya olarak kalması beni çok irite etti. O yüzden D'ye atıyorum. My Hero Academy'nin altıncı sezonu yeni ark harbiden kendini izletiyor ve işler kızışıyor. Aksiyon da arttı. Müzikler her zamanki gibi güzel. Şu an zaten altıncı sezonun olduğu yerler tam mangada beklediğim yerlerdi. Gayet güzel ilerliyor. Gerçekçi kahraman ülkeyi kalkındırıyor, yeniden düzenliyor. Abi bu ülke kurma simülasyonları tarzı konseptleri ben çok seviyorum. Güzel waifuları falan da var. Hikaye yani çok da özel bir şey olmasa bile kendine izletiyor. Yemek yerken gayet güzel gidiyor. Yalan yok. Akyoku Reijo Nano de Rasuboss wo Katemashita. Abi güzel ve kısa bir shoujo hikayesi. Ortalama kalitesi ve güzel seslendirme kadrosuyla beni eğlendirdi açıkçası. Yemeklerinize güzel eşlik eder diye düşünüyorum. Çerezlik.
Genel olarak Mob Psycho'yu sevmemden dolayı zaten Mob'un üçüncü sezonunu da bekliyordum. Tam bir kaos sezon olmakla beraber Mob'un iyice kaygılarının arttığı ve değişim çabalarının daha iyi gördüğümüz bir sezon. Aksiyonu da gayet hoş. Her zamanki gibi müzikleri de güzel. O yüzden S'e doğru attım abi kendisini. Yusha Yamamasu. Olaylara biraz da kahraman herkesi kurtardı. E sonrasında ne oldu acaba diye bakan bir anime kendisi. Seri benzerlerine göre kesinlikle birazcık daha orijinal bir şey denemiş. O yönden gayet hoşuma gitti. Karakterler de sevilebilir gibi. Final birazcık ee, daha iyi olabilirdi ama kesinlikle aklımda kalan bir seriydi. S'e atıyorum. İzlemesi zevkliydi çünkü. Arknights. Arknights da bir gacha oyunu ve kendi hikayesini anlatmaya çalışıyor doğal olarak. Ancak soru var. O da çok fazla şeyi çok az bölümde anlatmaya çalışmak. O yüzden eksikler vesaire ortaya çıkmış. Bu yüzden kendisini açıkçası çok beğenemedim yani. Fena değil ama gene de. Spy X Family zaten halihazırda mangasını okudum ve uzun süredir animesini beklediğim bir seriydi. Gelmesiyle beraber beni bayağı eğlendirdi. Kadrosu da gayet hoştu. Animasyonları olsun, müzikleri olsun gayet hoşuma gitti. Tek sevmediğim şey gene toksik fanlarıydı. Onun haricinde bir problemim yok kendisiyle. Kesinlikle beni eğlendirdi. Tomodachi Game, akıl oyunu, kahpelik, insan doğası gibi şeyleri gayet güzel aktaran ve endingini çok sevdiğim anime kendisi. Hoşuma gittiğini söylemem gerekiyor. Gideri var, denenebilir. Yofukashi no Uta, beklentisiz girip fazlasıyla memnun ayrıldığım, hatta mangasına bile geçtiğim bir seri kendisi. Özellikle harika arka plan çizimleri, Nazuna ile Ko'nun değişik komedi anları ve diyalogları gerçekten zevkliydi. Sonradan işlerin arka planı da açıklanmaya başlanınca serinin ciddilik noktası da olabiliyormuş demek ki deyip gayet eğlendiğim, hoşuma giden, ilgimi çeken bir seri oldu kendisi. Kesinlikle izleme değer, güzel bir seri kendisi. Paripi Koumei gene gönlümü fetheden ve beni çokça eğlendiren bir diğer anime. İlginçtir ki kendisi gene müzik animesi. Bilmiyorum, bu senenin <laughs> müzik animelerinde bir şey var. Hepsi beni çok eğlendiriyor. Kıssadan ise eski stratejist geleceğe gelip ana karakterimiz Eiko'yu ünlü bir müzisyen yapıyor. Ve bunu yaparken maksimum ne kadar duygusal ve eğlenceli bir şekilde yapılabilecekse öyle yapmışlar. Keza müzik animesinde olması gerektiği gibi müzikleri de gayet hoş ve güzel. İzlenmesi gereken güzel bir deneyim kendisi. Ben çok beğendim. One Piece Red, klasik One Piece filmi, biraz fanservice, biraz o bu serpiştirmişler ama bu sefer farklı olan şey Uta'nın varlığı ve ufak tefek bilgilerdi. Onun haricinde çok bir muhabbet yok yani. Otome oyununda N P C oldum. Otome oyununa giren kişinin bu sefer kız olmaması çok büyük bir değişiklik. Çünkü bu tarz animelerin hepsinde kızlar giriyor. Hoş bir deneme olmuş. Kesinlikle eğlendirdi. Müzikleri okey gibiydi. Karakterlerin bazıları çok sinir bozucu olsa da gene izlenilebilir bir seviyedeydi diyerekten kendisini B'ye atıyorum. Kimetsu no Yaiba, Ufotable'ın harika animasyon kalitesi, güzel müzisyenlerle beraber manganın yani ana kaynağının daha üstünde bir iş çıkarmaya başarmışlar. Çok popüler bir fikir olmayabilir belki ama ben manganın çok da iyi bir hikayesine sahip olduğunu düşünmüyorum. Ancak seslendirmenler, müzikler ve Ufotable'ın çok güzel animasyonlarıyla bu kadar popüler olabildi diye düşünüyorum. İzlemesi kesinlikle zevkli, ona bir şeyim yok. Golden Kamuy dördüncü sezon, çok bir şey demek yok. Her zamanki kalitesinde devam ediyor. Spy X Family'nin ikinci sezonu. Yani ne kadar patladığını siz düşünün abi, aynı yılda ikinci sezonu aldı. Zevkliydi. Lycoris Recoil. İlk gördüğümde aa şirin kızlar var ve gene şirin olaylar olacak galiba dedim ama o şeylere öldürmenin de dahil olduğunu hiç düşünmemiştim.
いや、これ好き。ワクワク。
Değişik bir havası olan ve renkli karakter kadrosuna sahip bir anime kesinlikle. Müzikleri çok hoşuma gitti. Ve tabii Chisato'nun best girl olduğunu da hatırlatmadan geçemeyeceğim. Urusei Yatsura ya remake ya da remake artık tam bilmiyorum ama kesinlikle değişik bir havası var. Beni aşırı kendisine çekebildi diyemem ama izlenilebilir kesinlikle. Classroom of the Elite. Bazen gerçekten gereğinden fazla abartılıyor gibi hissediyorum ancak bu şimdinin konusu değil. Bu sezon için geçerli olan Light Novel'dan kesilen şeyleri falan filan da katarsam benim için sadece güzel müzikleri olan fena olmayan bir seri olarak kalıyor. Hala çerezlik bir animeden daha rahat bir şekilde takip edilebilir ve izlenebilir bir konusu olduğundan dolayı kendisine A'yı koyuyor. Shinobi no Ittoki. Bir seri iyi olabilecek potansiyeli sahip olur ya, işte bu öyle başladı. Ama ikinci bölümden sonra falan o kadar mantıksız ve salak şeyler oluyor ki güç bela seriye katlanıp bitirdiğimde serinin vasat bile olmadığını söyleyebilirim yani o kadar kötü bir halde. O P çiftçi. Evet abi, normalde troll ve çerez bir konsept olabilecekken less C G I'ler ve kendini ciddi almaya çalışmasıyla beraber izlenemeyecek kötü bir anime gibi geldi bana yani. Vermeil kapağını ve fragmanı ilk gördüğümde fan servis deyip ilk bölümde belki mi acaba farklı bir şeyler görür müyüz dediğim ancak sonrasında full fan servis üstüne yürümesiyle beraber beni kaybeden ve sürekli aynı şeylerin yaşandığı bir anime abi. Yani beğenmedim. Engage Kiss. Gene fan servis üstüne kurulu olan ama bunu içine girmeden çok rahat anlayamadığınız bir seri. İlk bölümde belki güzel mi olur lan acaba deyip sonrasında gene diyerekten tek izlenebilitesinin güzel çizimleri ve waifular olduğunu düşündüğüm seri kendisi. RWBY, evet, orijinal RWBY'yi de çok seviyorum ve buna da bir bakmak istedim o yüzden. Ancak bunun tek sıkıntısı kısa zamanda çok fazla şeyi ve çok fazla karakter anlatmaya çalışması. Bu da güzel animasyon, çizim ve seslendirmenlerin yaptığı performansların neredeyse çöpe atılmış gibi hissettirmesini sağladı bana.
Keşke birazcık daha yaysalarmış. Stone Ocean Part iki ilk yarıya göre daha iyiydi diyebilirim. <laughs> Tek diyebileceğim şey bu. Jojo kalitesi hala kendini koruyor diyelim. Bu sefer de O P bir Tamer'ımız var. Bu en azından O P köylüden çok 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 daha iyi abi. İzlenilebilir bence. O yüzden kendisini buraya koyuyorum. Akiba Meido Senso. Değişik ve güzel işlenmiş bir konsept. Aynı zamanda cringe sayısını arttıracak çok fazla seslendirme ve sahneye de sahip. Kendisi yani enteresan B. Evet efendim, listelendirmemizin sonuna geldik. Yani bayağı uzun bir video olacak. İzleyenlere şimdiden teşekkür ediyorum. Beğendilerse beğensinler, yorum falan bıraksınlar. Kendi favorilerini yazsınlar mümkünse. Bir konuşalım aşağıda yani, güzel olur. Bunların haricinde videonun da başında dediğim gibi bunlar tamamen kendi fikrim. Objektif olsam bir şeyler değişir mi? Yani muhtemelen bazı şeylerin yeri değişebilir belki ama dediğim gibi objektif olmak yerine kendi zevkime göre sıraladığım bir seriydi. Yani böyle. Ha bu arada abone olmayan arkadaşlar abone de olun abi. Şu yüzdeye bakar mısınız? Hani rica ediyorum lütfen. E, süperim yani. Evet arkadaşlar, zamanınızı ayırıp video izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Enes kaçar.
Do the impossible, see the invisible. Row, row, fight the power, touch the untouchable, break the unbreakable. Row, row, fight the power.